Allah Teala diyor ki Nur Suresinin 15. Ayet-i kerimesinde Bismillahirrahmanirrahim. İz <clears throat> telakkavnehu bi elsinetikum ve tekulune bi efvahikum ma leyse lekum bihi ilmün ve tahsebunehu heyyinen ve huve indallahi azim. İz olduğu zaman, o zaman talakkavnehu onu telakki ediyorsunuz. Bir elsinetum kum öğreniyorsunuz, soruyorsunuz dillerinizle. Ve tekulüne telakkavnehu onu telakki ediyorsunuz, öğreniyorsunuz, soruyorsunuz. Bi elsinetikum dillerinizle. Ve tekulüne ve söylüyorsunuz, diyorsunuz. Bi efvahikum ağızlarınızla ma şeyi leyse değil yok lekum sizin bihi onu onun ilmün ilim bilgi. Ve tahsebunehu onu sanıyorsunuz. Heyyinen kolay, basit, önemsiz. Ve huve ve o indallahi Allah'ın katında azimun büyük. Ve cümle şöyle oluşuyor. Onu, iftirayı dillerinizle anlatıyordunuz.
Ve hakkında sizin bilginiz olmayan bir şeyi ağızlarınızla söylüyordunuz. Ve o Allah'ın katında büyük olduğu halde, büyük bir olay olduğu halde siz onu önemsiz sandınız. Ve o Allah'ın katında büyük bir olay olduğu halde siz onu önemsiz sandınız. Neyse burada birkaç ayettir Hz. Ayşe hakkında yapılan iftiradan bahsediyor Allah Teala. Bu ayet-i kerimeler Hz. Ayşe'nin aklandığı konusunu kesinleştiriyor. O diyor Allah Teala, Allah'ın katında çok büyük bir suçtur. O Allah'ın katında büyük bir olay olduğu halde siz onu önemsiz sandınız. Büyük bir olay, büyük bir suç olduğu halde siz onu önemsiz sandınız. Herkes birbirlerine olayı anlatmış ve olayı yayana önleyecek yerde olayın daha çok dallanıp budaklanmasına sebebiyet vermişler.